Merhaba arkadaşlar, herkese iyi haftalar diliyorum. Evet, e, bugünkü eğitim videomuzun e, model şirketi TÜMOSAN Motor ve Traktör Sanayi Anonim Şirketi. Bugünkü eğitim konumuzun model şirketimizle örnek gösterdiğimiz eğitim konumuz faaliyet kaldıracı. Evet arkadaşlar, e, hiçbir yerde e, anlatılmayan, gösterilmeyen, e, yatırımcıyı bilgilendirilmeyen önemli e, verileri, kalemleri paylaşacağımızı, göstereceğimizi daha önceden de söylemiştik, söz vermiştik. Ama şirket değerlemesine ve e, faaliyet kaldıracının e, ne anlama geldiğine girmeden önce arkadaşlar, e, bu kanalın e, siz yatırımcılar tarafından e, takip edilmesi bir şekilde önlenmeye çalışılıyor. Şimdi niçin önlenmeye çalışıldığı, niçin yatırımcıyla e, buluşmasının önüne engel koyduklarının takdirini ben sizlere bırakıyorum. Yani burada bir tek e, kanalıma abone arkadaş çıkıp da ya bizi yanılttın, bizim zarar etmemize sebebiyet verdin diyecek bir tek kişi çıkmaz herhalde. Yani bir somut bir veriyle bize paramıza zarar ettirdin, para kazanmamızın önüne mani oldun diyecek bir tek kişi çıkmaz. Aksine, aksini söyleyecek hemen hemen dikkatle takip eden herkes aksini söyleyeceğinden ben eminim. Şimdi arkadaşlar, e, burada Şu anda henüz e, Türkiye'de bulunmayan şirketin en ince kılcal damarlarına kadar M R'ını çeken bir temel analiz modeli ortaya koyuyorum. Bundan kim rahatsız olabilir? Niçin rahatsız olabilir arkadaşlar? Aslında bu sorunun cevabı çok kolay, çok basit. Çünkü burada küçük yatırımcıyı yanıltan, yanlış algıya sebebiyet veren bir eğitim platformu değil arkadaşlar. Yani ben farklı bir tabir kullanmak istemiyorum. Yatırımcıyı yanılmasının önüne geçmenin, hadi bir kadem daha ileriye gideyim, yatırımcının kandırılmasının önüne geçmek için mücadele ediyorum. E, finansalları nereden nasıl takip edilmesi gerektiğini, nelere bakılması gerektiğini ve hissenin e, borsadaki işlem gördüğü fiyatının ederinin altında mı üstünde mi olduğunu, e, yani yatırımcının e, zarar etmemesini e, öncelik tanıyan bir e, program yapıyoruz. E, ama işte bu e, ne yazık ki birçok, yani buna şirketler de dahil olabilir arkadaşlar. Yani e, şişirilmiş fiyatlarla borsada işlem gören, piyasa değeri spekülatif hisse senedi fiyatıyla artmış olan şirketler de e, bunun önüne geçmek isteyebilirler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, şirketimizi değerlendirmeye kalkarsak, evet, tüm e, varlıklar içerisinde, iktisadi varlıkların içerisinde hazır değerlerinin, yani nakit ve nakit benzerlerinin payının e, azaldığını, gerilediğini, ticari alacaklarının azaldığını görüyoruz ki ticari alacaklarının azalması olumlu yönde değerlendirilebilecek bir gelişmedir. Niye? Alacaklarını zamanında tahsil etmesi bütün alacaklar için olumlu bir göstergedir. Bunun yanı sıra yine iktisadi varlıkların içerisinde stokların payının arttığını görüyoruz. Ve e, iktisadi duran varlıkların, yani sabit kıymetlerin payının da azaldığı grafik olarak karşımıza çıkıyor. Pasiflere baktığımızda, yani borçlarına baktığımızda ilk önce grafikten takip edersek toplam borçlar içerisinde kısa vadeli borçların payının arttığını, uzun vadeli borçların payının azaldığını ama bunun yanı sıra net borçların payının da arttığını görmekteyiz.
Dolayısıyla e, öz varlıklardaki payı da gerilemiş, azalmış. E, bunu finansman kaynaklarındaki değişikliklerdeki e, durumuyla incelersek daha anlamlı e, değerlendirmiş oluruz. Evet, e, bakıyoruz. Türk parası varlıkları bir önceki yıla istinaden yüzde altı nispetinde artış kaydederken, yabancı para varlıkları yüzde iki nokta yirmi oranında azalmış. Toplam borçlarına baktığımızda Türk parası borçları yüzde beş nispetinde artarken, yabancı para borçları yüzde yetmiş bir nokta altmış dokuz oranında artış kaydetmiş borçlarında, yani kaynaklarında. Dolayısıyla net yabancı para pozisyonlarının öz kaynağını fonlaması yüzde altmış bir nispetinde geri çekilmiş. Yine net yabancı para pozisyonunun yabancı para satışları fonlamasında da yüzde altmış beş bir gerileme olduğunu görüyoruz. Bunlar olumsuz oranlar, azalışlar. Finansman kaynaklarındaki değişikliklere baktığımızda finansmanın öz kaynak katkısı yüzde iki nokta otuz yedi oranında azalmış. Olumsuz bir gelişme. Yabancı kaynaklarının payının artması yüzde on üç nokta on bir oranında, e, olumsuz bir gelişme ama oranlar düşük. Evet, kısa vadeli kaynak değişikliğinde baktığımızda kısa vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı yüzde altı nispetinde artmış. Ticari borçların kısa vadeli borçlar içerisindeki payı da yüzde on iki buçuk nispetinde artış kaydetmiş. Evet, e, finansman kaynaklarındaki değişiklikler ne yazık ki bize olumlu sinyaller vermiyor işletmenin, TÜMOSAN'ın. Evet, öz kaynaklarına baktığımızda birikmiş kar payının arttığını görüyoruz. Ama toplam öz kaynakları içerisinde karın payının azaldığını görmekteyiz. Hızlı ve yüksek bir şekilde. Ama iyi tarafı öz sermaye karlılık payının e, hızlı ve büyük ölçüde artış kaydetmesi. Evet, gelir tablosuna bakıyoruz. Satışlarının maliyetini, e, payını azaltmış, faaliyet giderlerinin payı azalmış, finansman giderlerinin payı azalırken esas faaliyet karının payı hızlı ve yüksek bir ölçüde artış kaydetmiş.
Evet, net satışlar yüzde yüz kırk bir oranında artarken maliyetler de yüzde yüz yirmi oranında artış göstermiş. Brüt karı yüzde iki yüz kırk dört buçuk artış gösterirken esas faaliyet karı yüzde üç bin üç yüz elli beş nispetinde artış kaydetmiş. FAVÖK'üne baktığımızda da yüzde üç yüz seksen sekiz nispetinde artış kaydetmiş. Arkadaşlar esas faaliyet karı, esas faaliyet karı ve FAVÖK, bakın FAVÖK demiyorum, FAVÖK. Yani faiz vergi öncesi karı e, hisse senedi yatırımcısı, iştirakçısı açısından e, önem arz eden kar e, oranlarıdır. E, bu kalemlere dikkat etmenizde fayda var. Evet, şimdi arkadaşlar, ilk önce şu nakit akım tablosuna bakalım. Ondan sonra kar oranlarını inceleyelim. İşletmenin faaliyetinden net nakit girişi yüzde yüz doksan, yüz seksen dokuz oranında azalış gerçekleşmiş. Esas faaliyetinden net nakit girişi de yüzde on dört nispetinde azalış kaydetmiş. Evet, şirket dönem karı yirmi yedi milyar iki yüz kırk dokuz milyon olmasına karşın aslında şirket dönem karı olarak elli e, milyar e, dönem karı yazmış. Dolayısıyla yüzde seksen dört nokta dört bir e, dönem karı her ne kadar e, gelir tablosunda yirmi yedi milyar olarak kayıt altına almış olsa da aslında yüzde seksen dört nokta dört olarak bir artışla elli milyar olarak gerçekleşmiş. Evet arkadaşlar, e, finansman faaliyetlerinden nakit girişinin yüzde yüz seksen bir azalışı işletmenin borçlanma ihtiyacı ya da e, nakden e, bir sermaye artırımına gideceğinin işaretini gösteriyor. Diğer göstergeler olumlu. E, şu kar oranlarına baktığımızda kar oluşumunu, evet.
Evet arkadaşlar, kar muhafazakarlığını burada açıkladım. Evet, e, şirket e, kar artırıcı muhasebe uygulamasını yaptığını söylememiz pek doğru olmaz. Nihayetinde yüzde yüz yirmi üç, yani yüzde yüze yakın olarak değerlendirilebilir. E, kar muhafazakarlığı yüzde üç yüz on buçuk oranında artış göstermiş. E, mali rentabilitesi yüzde dört yüz dokuz oranında artış göstermiş. E, efektif karı yüzde iki yüz bir oranında artmış. Nedir efektif kar? Elde edilen karın efektifliğe oran yapılması özellikle şirket ortakları ve pay senetlerine yatırım yapmak isteyen tasarruf sahipleri için son derece anlamlı ve önemli bir göstergedir. Efektif kar oranı arkadaşlar yüzde iki yüz bir oranda son derece hisse senedine yatırım yapmak isteyen tasarruf sahipleri için olumlu bir e, sinyal vermekte. Ekonomik ranta baktığımızda arkadaşlar yüzde dört bin yüz yirmi dört nispetinde artış kaydetmiş. Bu da işletme kaynaklarının ne ölçüde karlı kullanıldığını bize gösteriyor. Evet, FAVÖK karlılığı yüzde dört bin üç yüz elli yedi oranında artmış. Ee, söylediğim karlılık oranlarından evet son derece hisse senedi yatırımcısı için olumlu bir e, rakam oran olarak karşımıza çıkıyor. Faaliyet karlılığı da yüzde bin dört yüz kırk dokuz oranında artmış. Son derece başarılı ve olumlu arkadaşlar. Evet, işletme sermayesine baktığımızda işletme sermayesi de yüzde kırk sekiz, net işletme sermayesi yüzde kırk sekiz artış göstermiş. Rasyolarına baktığımızda cari oran bir elli beşten bir elli bire, likidite oranı da bir on ikiden sıfır doksan dörde gerilemiş. Burada yatırımcı olarak bakmamız gereken varlık devir hızı yedi elliden yedi elli yediden yüzde on yedi yirmi beşe artmış. Son derece olan olumlu. Evet, alacaklarını e, tahsil gün sayısı olarak azalmış e, ve hızı e, yükselmiş. Tahsil etmekte, alacaklarını tahsil etmekte e, sorun yaşamadığını görüyoruz.
E, faiz ödeme gücü eksilerdeymiş, yüzde dörtlere yükselmiş, son derece olumlu. Net karın ödenmiş sermaye oranı yüzde eksi sekizlerdeymiş, yüzde yirmi dörtlere artış göstermiş, son derece olumlu. Öz sermaye karlılığı eksi yediymiş, yüzde on üçe artış göstermiş. Rasyolar son derece cari oran ve likidite oranının dışında olumlu gözüküyor. Evet, şimdi arkadaşlar başa baş noktasına gelelim. Başa baş noktası dediğimiz sıfır noktası, yani ne kar ne zarar noktasıdır. Ee, şöyle kısaca bir tarif edeyim ben. Bakın, e, iki bin yirmi yılında şirket iş hacmini de satış hacmini de artırarak e, kar noktasına ulaşamamış. Şu satışlar arkadaşlar, şu çubuk satışlar. Şimdi iki bin yirmi yılına geldiğimizde birazcık daha büyüteyim ben bunu. Şöyle, evet. Şöyle, bakın arkadaşlar. Şurası iş hacmi, şurası birim fiyatı, şunlar satışlar. Şimdi bakıyoruz. Bakın şuraya kadar şurası zarar, şuraya kadar başa baş, ne kar ne zarar. Bundan sonrası arkadaşlar bakın şurada şirket kâra geçmiş. Yani e, iki yüz kırk altı bin iki yüz beş iş hacmiyle e, iki yüz altmış beş bin yüz seksen altı bin e, e, satış birimiyle den sonra e, şirketin kâra geçtiğini görüyoruz. Şimdi burada, burada bizim bu şirket işletmecilerin yönetiminin e, ilgilendiren daha çok bir e, konudur. Çünkü ona göre şirketlerin pozisyonu alacaklar. Burada bizim için önemli olan yatırımcının, hisse senedi yatırımcısının bakması gereken e, konu faaliyet kaldıracı ve finansal kaldıraç arkadaşlar. Bugün faaliyet kaldıracını e, ben anlatacağım size ne olduğunu. Bakın iki bin yirmi yılında zaten grafikte de gördük. E, şirket eksi yüzde on iki elli birmiş faaliyet kaldıracı.
iki bin yirmi birde faaliyet kaldıracı iki seksen olmuş. Peki faaliyet kaldıracı bize neyi gösteriyor yatırımcı açısından, hisse senedi yatırımcısı açısından? Evet arkadaşlar. Bunu yazın arkadaşlar. Bunu bir yere not alın. Bakın burada videoyu durdurun. Şunu not alın. Hani şu hisse senedinin olması gereken fiyatına saran arkadaşlar, merak eden arkadaşlar. Bakın e, size ipucu veriyorum. Size tüyo veriyorum. Bakın faaliyet kaldıracı belli bir satış düzeyinde satışlardaki yüzde bir değişimin faiz vergi öncesi karda, yani FAVÖK'te benim söylediğim üzerinde durduğum yüzde kaçlık bir değişime yol açacağını gösterir. Hani e, size daha önce vermiştim, şirketin bir sonraki bilanço döneminde iş hacmini ve e, satışını artırıp artırmayacağının e, öngörülmesi hususunda mailden atmıştım. E, sağ olsunlar en az elli kişiye mail attı, cevap verdim. Beğeniler on beşi geçmiyor. Onlara da teşekkür ederim. Arkadaşlar ben beğenilmiş olmak için sizlerden beğeni istemiyorum. Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Burada sayfanın tanıtımı, ama siz bencillik yaparsanız, egoistlik yaparsanız arkadaşlar, e, burada e, yanlış algı daha çok olur arkadaşlar. Bu yanlış algının önüne, yatırımcıyı yanlış yönlendirmenin önüne geçebilmemiz için bu tür sayfaların izleyicilerinin de çoğalması lazım. Bu tür gerçek yatırımcıya hizmet veren sayfaların da çoğalması lazım arkadaşlar. O yüzden e, size daha büyük sorumluluk düşüyor, size daha büyük görev düşüyor arkadaşlar. Evet, ne dedik? Belli bir satış düzeyindeki satışlardaki yüzde bir değişim faiz vergi öncesi karda yüzde kaçlık bir değişimin yol açacağını gösterir. Nerede görüyoruz bunu arkadaşlar? Bakın faaliyet kaldıracında görüyoruz. Yüzde iki nokta seksen e, cari dönemde olmuş ama bir önceki dönem e, yüzde eksi on iki nokta elli birmiş. Bakın nasıl artmış. Devam edelim. Arkadaşlar risk çok soruyor arkadaşlar. Hani şu risk yöntemi nedir? Bakın e, şimdiden ona da girmiş olduk. Risk Satıştaki dalgalanmanın kar üzerinde yaratacağı dalgalanmanın büyüklüğü ile ölçülür arkadaşlar. Bakın bunları lütfen not alın şu finansal okur yazarlığa e, öğrenmek isteyen, merak eden arkadaşlar. Risk, satıştaki dalgalanmanın kar üzerinde yaratacağı dalgalanmanın büyüklüğü ile ölçülür. Buna da faaliyet kaldıracı denir. Biraz önce işte yukarıda okuduğum gibi. Faaliyet kaldıracı iki ise, bakın faaliyet kaldıracı iki ise bizde kaç olmuş arkadaşlar? iki seksen olmuş. Faaliyet kaldıracı iki ise satıştaki yüzde on dalgalanma karda iki çarpı on yani yüzde yirmi dalgalanma yaratır arkadaşlar. Faaliyet kaldıracı sabit giderlerden önceki kar, sabit giderlerden sonraki kâra bölünerek bulunur. Sabit giderler dediğimiz neydi arkadaşlar? Bakın e, şurada göstereyim. Bakın şurada sabit giderler S G noktası diyor. Şu düzdür. Yani e, burada üretim olsa da olmasa da işletmenin e, gideridir arkadaşlar. Yani üretimde de aynı gider sabittir. Üretmeden de e, gider sabittir. Yani daha işletmenin kepenklerini açmadan e, giderleridir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Evet. Dolayısıyla arkadaşlar e, satışlardaki satışlardaki yüzde on dalgalanma faaliyet kaldıracı iki seksen ise e, bu nedir? Yüzde yirmi sekiz yapar şirketimiz için. E, bununla bir sonraki dönemi az buçuk üç aşağıya beş yukarıya kestirebilirsiniz. Diğer e, size göstermiş olduğum e, tahmin veya öngörü diyeyim e, kaynağıyla birlikte arkadaşlar. Evet. Büyümeye baktığımızda arkadaşlar reel satışlar yüzde kırk beş artış göstermiş e, ama yurt dışı ihracat geliri altı milyardan yedi milyara çıkmış olmuş olsa da ihracat yüzdesi yüzde sıfır doksan altıdan yüzde sıfır altmış altıya gerilemiş. Yani yeterli bir yurt dışı ihracatı henüz şirket bu dönemde gösterememiş. Her ne kadar altı milyardan yedi milyara çıkmış olsa da rakam, ama yurt içerisinde yüzde kırk beş nokta otuz dokuz bir e, satış artışı gerçekleştirmiş. Net işletme sermayesine baktık, reel satışlara baktık, göstergelere baktık. Evet arkadaşlar, gelelim hissemizin olması gereken fiyatına. Ee, evet, bilanço eksiğiyle, noksanıyla, e, zayıf tarafıyla, güçlü tarafıyla e, vasat bir e, bilanço. E, tabii e, güçlü tarafları daha fazla ağır basıyor. E, en azından e, yabancı para nakit pozisyon açığına sahip değil. Her ne kadar azalmış olsa da e, risk e, durumu düşük, faiz ödeme e, durumu artış göstermiş. Bunlar olumlu yönleri. Ee, öz kaynak verimliliği yüzde dört yüz nispetinde artmış. Son derece güzel, son derece olumlu arkadaşlar. Ee, evet, şöyle Damodaran modeliyle baktığımızda arkadaşlar, bu finansal veriler doğrultusunda işletmenin beklenen büyüme oranı yüzde otuz üç. Evet, yüzde otuz üç e, işletmenin e, beklenen büyüme oranı önümüzdeki bilanço döneminde e, yapılmış olmuş olduğu hesaplar doğrultusunda Damodaran modeliyle. E, olması gereken fiyatı arkadaşlar, e, ben bu bilançoyu yaptığımda on sekiz altmış sekizden fiyatlanıyordu. Şu anda nedir bilmiyorum. E, ama olması gereken fiyatının üzerinde borsada fiyatlandığını söyleyebilirim. E, genel olarak da arkadaşlar, e, evet, yılın başında yatırımcıların e, borsa yatırımından e, uzak durmaları gerektiğini hep bu tarihleri belirlemiştim ama bu tarihlerde de bu kadar talihsizlik çıkacağını e, hiç kimse e, öngöremezdi. E, yani öngörülemeyecek gelişmelere tanık oluyoruz, şahit oluyoruz son günlerde. E, ben e, görüşümü e, daha da e, perçinliyorum. E, yani e, pozisyon açmayın arkadaşlar. Suni çıkışlara e, kapılmayın. Otokontrolünüzü kaybetmeyin. Borsaya bir müddet e, mola verin. Bypass yapın. E, izlemede kalın. E, İnşallah e, daha önceki borsadan uzak durma tavsiyelerime, öngörülerime e, birçok arkadaşın inşallah e, kulak verdiğini umut ediyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki eğitim videomuzda yine birlikte olacağız. Şimdiden iyi haftalar diliyorum.